Günaydın videoma hoş geldiniz. Bugün size bir bir beraber video çekeceğim arkadaşlar. Ne video diyorsanız doğru geldiysiniz. <clears throat> Bugün video çekeceğim arkadaşlar. Ne video diyorsanız başa göstereceğim arkadaşlar. Ee, ne başarım yazalım inşallah. Ee, sası slam okur dönüşü mü neymiş şey yazalım. Şu an anlatıyorum. Ben <clears throat> üstünü giyeceğim. Sadece pijama alt üstüm böyle. Ama <clears throat> şöyle aynı geçen zaman öne arkamı alamıyorum için kare kapatıyor. Onun için yapacak bir şey yok. Onun için de böyle gösteriyorum. Yani alt yani üstünü giyeyim dedim. Pijama giydim. Arkadaşlar ben şöyle söylemek istiyorum. Ben şöyle bir yere koymak istiyorum. Bir dakika. Şu işte koyalım. <clears throat> Anladı. Arkadaşlar ben de şu kısmı var ya, şurada mı böyle bir şey. Ben böyle yapacağım. <clears throat> Keseceğim. Kalkıp değil de şöyle keseceğim. Yani inşallah onu düşünüyorum. Bir açmak planlıyorum. Şöyle alttan koyduğu zaman böyle görmesi istiyorum. Yakışayım. Şöyle çok abartmadan keseceğim. Arkasını böyle bir böyle keseceğim arkadaşlar. Daha güzel şık olacak. Çünkü neden? Yaz mevsimine geldik artık. Biz hazırlayız. Bugün on üçü. E, Haziran geldiği zaman <clears throat> on üçünde ben de gibi açmayı planlıyorum. Çünkü annem bakmayın. E, çünkü e, bazen kızıyor, bazen kızmıyor. Kendini gidecek, kabul edecek umarım. Sonra da ben de keseceğim. Hiç gerek yok ya anneme söylemek. Bence anne kabul etmesin etmeseler keseceğim artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle kısmı şuradan görüyorsunuz, şuradan var. Şu şöyle keseceğim. Alacağım, keseceğim. Böyle hop. Önce alacağım. Ya da bunu mu yapsam?
Aynen. Göbek şurada. Aynen. Şöyle kontrol edeyim de. Aynen ya. Böyle daha iyi. Zaten hem de Dörşembe tatilde. Tatilde bunu yapacağım. Onun için de ben komik yapmak düşünüyorum. Yer gibi açmanı. Çünkü çok güzel. Yürüyüşü şöyle yapacağım yürüyüşümü. Göstereyim hatta şöyle. Aynen baksana çok güzel olmadı mı? Arkadaşlar bakın alacağım. Annem inşallah görmese alıp geliyorum. Ben geldim arkadaşlar. Bakın makasım burada. <clears throat> Yani şöyle keseceğim. Şöyle kısmını alacağım. Böyle. Birden şöyle. Şöyle. Bak güzel yani. Tam böyle annem ee, görebilir. Gelebilir. Onun için kısa diye korkuyorum. Yapmasını. Yapmasam mı acaba? Bilmiyorum ki. Yapmasam mı? Yapalım mı? Yap yapmalım mı? Arkadaşlar yorum yazın. Ee, yapalım mı yapmalım mı? Yapalım mı yapmalım mı? Onun için yazın. Eğer yap diyorsan yaparım. Ee, öykü videoda. İnşallah onu düşünüyorum. Aşağı kısmına yorum, yorum yazarsanız çok da seviyorum arkadaşlar. Çünkü böyle yaparken şöyle totomu temizlemiyorum artık. Onun için de ben de şöyle yapmak üşeniyorum. Şöyle şöyle yeterli yani ölçümü aldığımız şöyle böyle olacak. Böyle değil ama direkt böyle değil. Böyle değil. Şöyle kapatalım böyle böyle görecek işte. Böyle bir şey yeterli olacak. Çok da abartmayalım. Çünkü ee, benim için yetiyor. Yumuk oldu. Yukarıda şey yapma. Şöyle kapatayım böyle.
Aynen. Tam renk ya. Aynen. Şunun yanına görünüyor. Şunu kapalı. Şöyle olacak zaten. Ondan sonra arkadaşlar öncelikle yorum yazın. E, makasımı bakıyorum. E, şöyle üstüne koydum yani makasıma. Yapalım mı yapmayalım mı yorum yazın. Göbeği açmak için. Onun için ne ima etmiyorsunuz. E, ne videosunu e, seveyim size. Okur ben gidiyorum diye. Onun için ne başa geçeceğim. Şabanımı düşünüyorum. Bu kadar da izlediğiniz teşekkür ederim. Bu tarz video isterseniz eğer lütfen yorum yazmak güzel bir monarkiye sizi çok da seviyorum arkadaşlar. Aynen. Hı, evet. Wow. Ee, bir dur. Susmuyor. Bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Seni çok seviyorum. Bye arkadaşlar.